Allahu Ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Allahümme mevt sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uzkuru mevtâkum bil hayr. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Rabbim ailesine sabır ihsan eylesin. Acı bir durum ama Cenab-ı Allah'ın da takdiri ilahisi bu. Ecel saati değişmez. Sadece sebepler değişir. Bu yavrumuzun sebebi de başka bir şeyden oldu. Cennet kuşu inanıyor, şüphe yok. Usulen yavruya helallik alınmaz gerekmiyor ama usulen biz helalliğimizi alır. Merhume yavrumuzu hala hayatında nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Dünyalık haklarınızı helal edin. Dünyalık haklarınızı helal edin. Dünyalık haklarınızı helal edin. Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Rabbim annesine babasına sabrı cemil, ecir cezil ihsan eylesin.
Allah için namaza, peygamber için salavata, meyyit için duaya, uyun önünüzdeki İmam-ı Azize.
Allahu Ekber.
Az önce beni aradı. Tam açıyordum, kapattım.
Bak şimdi ne
Ben ne yapayım?